Yapalım.
Sevgili Murat Gezici, ben hayatım boyunca hiç kimseyi tehdit etmedim.
Karşılıklı konuşmayın şu anda bence.
Seni hiç tehdit etmem. Ben seni
Niye üzüleceğim? Ben üzülmem, merak etme. Ben sana üzülüyorum.
Ama Murat Bey, Zafer Bey, şimdi ben seni tehdit etmem, sen beni tehdit ettin.
14 Mayıs sonrasında ne yapacaksın?
Zaten kimse kimseyi tehdit etmiyor.
bak şimdi, bak şimdi, bak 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 bak.
Şimdi hoş değil. Lütfen böyle konuşmayalım.
Murat, bak sana şimdi, bak sana şimdi 14 Mayıs modunu açarım.
Bakın siz karşılıklı konuşunca ortam geriliyor. Zafer Bey lütfen.
O zaman bas bas bağırırsın beni tehdit ediyor diye. Tamam mı kardeşim?
Tamam. Tamam.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak beni sinirlendirdin. Aferin sana. Bravo sana.
Sinirlenmeyin.
14 Mayıs'tan sonra da sen ve senin gibilerle mücadeleye sonuna kadar devam edeceğim. Sonuç ne olursa olsun.
Peki tamam.
Tamam mı? Sen kimsin ya 14 Mayıs'tan
Tamam.
Lütfen,
sonra ne yapacaksın
Tamam.
lütfen, lütfen, lütfen.
falan. Sen kimsin?
Ben yine zilimi çalıyorum.
Zafer, güzel kardeşim.
Tamam. Tamam.
14.
Şöyle.
Lütfen.
Bana FETÖ ağzıyla tehditte bulunma.
Tamam. Tamam.
Delikanlı gibi gel tehditte bulun.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Teşekkürler.
FETÖ ağzıyla beni tehdit etme.
Tamam.
Ben onlara da cevabını veriyorum, sana da cevabını veririm.
FETÖ'yü siz daha iyi bilirsiniz. Biz
Tamam.
Senin FETÖ ağzıyla bana
bilmeyiz FETÖ'yü.
Tamam. Tamam.
tehditte bulunma.
Lütfen rica ediyorum. Lütfen.
14 Mayıs'tan sonra ne yapacaksınız 14 Mayıs'tan sonra ya?
Lütfen. Tamam.
Ne yapacaksın?
Zafer Bey.
Kimsin sen?
Zafer Bey.
14 Mayıs'tan sonra sen ne yapacaksın?
Zafer Bey. Tamam.
Arkadaşlar, arkadaşlar bak
Tamam. Ben Mesut Hoca ile devam ediyorum.
Ateş olsan, ateş olsan sen cürmün kadar yer
moderatörü dinleyelim ya.
Tamam.
yakansın sen be.
Tamam.
Zafer Hocam, bir dakika ya.
Lütfen rica ediyorum. Bakın rica ediyorum.
14 Mayıs'tan sonra ne yapacaksın?
Böyle ifadeler kullanmayalım. Rica ediyorum.
Arkadaşlar lütfen.
Mesut Hocam sizi böyle alabilir miyim? Diğer konumuza geçelim.
Bak sana bir dakika bir dakika. Murat, seni artık uyarmıyorum. Bir daha seninle bir programa çıkarım. Çünkü sen programa çıkılacak adam değilsin.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Şöyle yapalım.
O senin seviyen, kalibren programa çıkmaya müsait değil kardeşim.
Tamam. Efendim reklamlara gidiyoruz.
Kusura bakma. Senin seviyen, kaliten buna uygun değil.
Reklamların ardından karşınızda olacağız.
Tamam.